Arkadaşlar merhabalar. En son biten projemiz Volkswagen Polo 1.0 TSI aracımız için kısa bir yayın başlattık. Aracımız Sakarya'dan misafirimiz. Araçta yapılan işlemleri kısaca bahsedelim. Arka kendi orijinal difüzörüne kesim uygulamamızı yaptık. Yassı egzoz uçlarımızı uyguladık. Gayet güzel oldu. Şöyle gösterelim. Sağ ve sol şekilde. 60'lık krom borularımız. Şöyle gösterelim. Devam ediyoruz. Burada flanşımız ayrımı için 8 milimlik. Devam ediyoruz ön kısma kadar. Burada ön ve arka 8 milim krom flanşı var eksimiz. Krom bağlantı ekipmanlarımız, aracımıza downpipe ve yazılım uygulaması yoktur. Güzel bir çalışma oldu. Egzoz uçlarının yerlerine görüntüsünü gösterelim. Şimdi güzel bir ses dinletelim. Hazır. Başla. Sessiz moddayız. Sesli modda dışarıdayız. Dışarıdayız. Hazır. Yapıştır. Ses gayet güzel, çok tadında. İstenirse ilerleyen zamanlarda bir downpipe yazılım uygulamasıyla seste artış sağlanır.
Tamam. Aracımızın sahibini ve arkadaşını şöyle sol stopun kenarına alalım. Geç sen de geç ya, hatıra olarak kalsın. Yan yana alayım sizi biraz daha şöyle aynen. Hoş geldiniz öncelikle, ayağınıza sağlık. Sakarya'dan misafir ediyoruz sizi. Nasıl olmuş?
Vallahi beklediğimizden daha iyi geldi.
Bin kat daha iyi.
Kafalarda biraz bir kararsız kaldık. Tek mi yapalım, çift mi yapalım? Bir taraf aktif, bir taraf pasif.
Orijinali bu uyuyordu. Bunu yaptık.
Yani bence bu difüzörün hakkı bu çıkış yani. Bunun harici bence
Aynen öyle.
Bu daha iyi oldu.
yine güzel oluyor ama bu sanki bu difüzör için olmuş gibi bence. Gayet güzel bir seçim oldu bence.
Evet, aynen.
Var mıdır içinize sinmeyen bir şey?
Yoktur abi. 10 numara işçilik.
Elinize sağlık abi.
Herkese tavsiye ederiz.
Allah razı olsun. Ayağınıza sağlık.
Eyvallah.
Güzel iki kardeşimize güzel bir projenin sonuna geldik. Sahiplerine hayırlı olsun.